Şu tarafı çıkartacaklar.
Ya da işte bir moloza denk.
Ya da moloza denk.
İçerisi olmuş. Taşı çıkartacağız.
Bu kadar geldi mi?
Çok daha 5 metreye indi. 5 metre indi.
Peki yani burada hala temel yer noktada
Şu duvarda düşeyinde.
85 aşağıdayız. 83 sonra sanki şu apartmandan aşağısından geçecekmiş gibi geliyor.
Onun aşağısındayız.
Onun hala aşağısındayız. Evet, onu şimdi yani derinlikten sonra görmeyeceğiz yani.
En dibinden açıp o eğimi çıkarabiliriz. Nasıl bir eğim?
Ama şu an bunlara bakınca da yüksek.
Yani bunun dibinden belki hani böyle bir şeyle, hani bir burgu yöntemiyle mevcut çukurdan.
Moloza kadar. Sonra molozu görmemiz lazım. Çok
Ya öyleyse bu molozu mutlaka bir yerde görüyor olmamız lazım.
Berkay. Makineyi şey yapmayacaklar ya, sadece araba çekecekler şey yapmak için ya. Röportaj için.
Bugün bir ilkin başlangıcı diye düşünelim. Niye? Yıllardır beklediğimiz ve özlemle, hasretle yapılmasını ayakta duran minarenin yeniden canlanması ve korunması noktasındaki çalışmalarımızın ilkini minaremizle başlattık Ulu Camii'de. Biz Vakıflar Genel Müdürlüğü ve Sivas Vakıflar Bölge Müdürlüğü olarak statik problemin tespiti ve minarenin güçlendirilmesine yönelik 2019 yılında proje ihalesi yapıldı. İnşallah bugünden itibaren sanki camiye bir start vermiş olacağız. Minareyle başlayıp, minarenin korunmasıyla ilgili başlayıp bilgileri de hocalarımızdan teknik bilgileri alacağız.
Evet, çalışmalar bir süre önce başladı Ulu Cami ile üzerinde. Temel olarak 3 ana gruba ayrılabilir çalışmalar. Birincisi deformasyonların takibi. Bu yaklaşık bir senedir süren bir süreç. Bu bir sene zarfında herhangi bir kayda değer deformasyon gözlenmedi. Bunlar online olarak takip ediliyor her türlü deformasyon. Bizden önce de daha evvel yapılmış olan bir çalışma vardı. O çalışmada da deformasyonlarda veya eğilmede herhangi bir artış kaydedilmemişti. Dolayısıyla durumun stabil olduğunu düşünüyoruz bu ölçümlere dayalı olarak. Bu çalışmalar halen devam ediyor ölçümler. Onun dışında minarenin modellenmesi yapıldı. Son gelişmiş yöntemler kullanılarak sonlu elemanlar yöntemiyle minare modellenmiş durumda ve mevcut etkiler altındaki iç kuvvetler, gerilmeler inceleniyor. Bu anlamda da aslında statik açıdan büyük bir problem şu an için görmüyoruz. Bir yandan da mevcut hasarlar takip ediliyor. Analizlerin sonunda ve toplanan veriler altında müdahale önerilerini birlikte yapacağız.
Minaremizin temelleriyle ilgili çalışmalarımıza önce temel zemini tanımakla başladık. Burada sondaja dayalı detaylı bir zemin incelemeleri gerçekleştirdik ve onların sonuçlarını yavaş yavaş almaya başladık. Daha önce de yapılan sondajlara dayalı zemin etütleriyle beraber birleştirdiğimizde yapı temellerinin yüklerini aktardığı zemini inceliyoruz. Gördüğümüz şey şu, mevcut minarenin yükleri yüzeysel temelle zemine aktarıldığı gibi görülse de yüzeyden yaklaşık 10-12 metre, 13 metre aşağıda daha sağlam zemine aktarılmakta. Bundan sonra yapacağımız şeyler meydana gelen bu eğikliğin zemin açısından sonlu elemanlar yönteminin analizlerinin yapılıp oturmaların devam edip etmeyeceği konusunda ya da bu oturmaların yapı ile zemin etkileşimini incelemek olacak. Ama şu bize cesaret verdi. Son yıllarda yaptığımız ölçümlerde herhangi bir kayda değer deplasman görmedik. Dolayısıyla çalışmalarımız böyle devam ediyor. Bir kere şunu yapmak istiyoruz. Burada bir alüvyon zeminimiz var ve bu yapı yükleri yıllardan beri bu zemine aktarılıyor. Ama ecdat öyle bir temel sistemi yapmış.
Kaideyi blok taşlarla ve oluşturduğu dolgu, kaliteli dolgu zeminde aşağıdaki tabakalara aktarmış. Dolayısıyla minarenin yapı temellerini hem cami içerisinden hem cami dışından açtığımız muayene çukurlarıyla görüyoruz. Ve herhangi bir deplasman görmedik. Dolayısıyla mevcut durumunu koruyor. İlk bilgilerimiz bunlar. Bu yapısal analizle zemin özelliklerini birleştirerek analiz sonuçlarını şu anda hani paylaşamıyoruz çünkü sonuçlanmadı.
Bayramdan sonra alındı. Söyle abi.
Tamam.